Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle tabii ki de bir yine kutu serisindeyiz. Yine bir kutu açma videosundayız. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Tabii ki e, her videoda da çekiliş yapmayı planlıyorum bir yaklaşık e, üç beş video boyunca. Şu kostümü sizlerle buluşturacağız efendim. Tatlı Pastane Rumble çekilişine katılmak için yoruma oyun ikinizi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevineceğim şimdiden. Şimdi biz yine Battle Pass'ı aldık. Ee, T R'de bizim esnek kastığımız hesap olduğu için bayağı bir döndü. elli dokuza kadar dönmüş. Ben dedim dört gün kalmış, bitmeden alayım Battle Pass'i. Oradan işte on bir tane küre aldım. altı tane şu küre var. İşte iki çanta var. Şampiyon kristali var. Kutu var falan var filan var. Bunları açacağız işte yani kısacası uzun lafın borusu. Ben şunları bir açayım. Şu aradan şunları bir çıkarayım. Usta işi sandığı falan. Ben çok bayılırım bu ko- o toteme çok severim ben. O iyi oldu çünkü.
Simitçi kostümü.
İHA drone'u.
İha. İha bum bum. Oo, ağaç ata.
Oo, gözlere bak.
Oo.
Vegar. Güzel. Şu ana enektarları bir çıkaracağım. Bunlar hani biraz daha şey olduğu için. Bu ne? Yanında ne var onun? Oha. What?
Oo!
Ne alaka ya? Bu arada bayağı word.
Sergen abi yukarı çıksan dur, onu bir alma, onu, onu bir alma abi.
Almayacağım abi hiçbir şey. Boş yapma. elli beş tane vardı gitti, hepsini şeye verdim arasında zaten.
Tamam dön.
Ben ne yapacağım onları? İki tane aynı anda açtım gitti ya madem.
Oy.
Aha.
Oo güzel.
Bu güzel. Aa bu da güzel.
Oy bu ne oğlum?
Oha.
Oha.
Abo.
Oğlum ya ben şu kutu işinde yani sanat eseri gibi işliyorum şu işi ya.
Bereket ya.
Ama var bizde de bu. Bu arada ben şeyi açtım ya, Prime'ı da şeyde açacaktım da videoda unuttum anasını satayım. Ondan da şu tatlı pastane Vlad çıktı bu arada. Kaç kostümümüz olmuş bizim? Merak edenler için ve kendim için. bin yüz yirmi kostümümüz olmuş. Şimdi buradan da biraz açtıktan sonra bakalım ne kadar olacak. Şimdi neyden başlayalım? Hemen ee,
Ucuzdan başlayalım ya.
Bence hayır, hayır onlar değil abi normal.
önce ben canım karım için bir tane küre açayım. Canım karım için açıyorum bunu. Bir tane senin için geldi.
Teşekkür ederim.
Güzel. Güzel kostüm. Güzel kostüm. Evet şimdi e, Giotto, Kuntay Yağız Giotto. Hazır mısın?
Gelsin abi. Patlat.
Patlattım.
Obo.
İyisin. İyisin ve katasın.
Katayım.
Kuntay.
Hoş kostüm ya.
Senin için birkaç kostüm açacağım ben küre falan.
Ee, Clove senin için açacağım şimdi, hiçbir şey gelmeyecek mesela. Hazır mısın?
Evet abi. Zed geliyormuş bir de ne yarılırım burada. Aç abi.
Al oğlum.
Ya.
Of be.
<laughs>
Dünyanın en değerli kostümlerinden biridir. Yani
Ya şu gözlüğü olmazsa olmaz ya.
O gözlük önemli.
O, o göz.
Zeki hazır mısın peki? Senin şansın.
yirmi bir yirmi bir açsana ya. Tam yirmi bir yirmi bir.
Tak.
Of.
O da da support çıktı bir de ya.
Ya yapıyorum ya.
O zaman bunu da bir Muhammed Said için açayım da sonra trip atmasın bana. Muhammed Said senin için geliyor oğlum. Al oğlum. Noel Bebe of.
Gelmesin.
Çok iyi ya.
Hmm.
Falan gibi R P yapayım. Çok iyi çıktı ya Muhammed Said, çok iyisin ya. Şunu da ben
Bir daha aç.
Nadir kostüm galiba o ya.
ya şöyle bir sakalı bir değdireyim bakayım.
Güzel aç. Ya ben Varus sevdiğimi biliyorsunuz. Yani ben Varus'u... Bu arada benim oyunda en sevdiğim e, hero'lardan biri Varus. Hani tabii ki cinsel hayatı beni alakadar etmez ama.
<laughs>
<laughs> Ama şampiyon dizaynı olarak benim hoşuma giden şampiyonlar listesinde var.
Bu arada bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Ra- Varus gay değil abi.
Ya.
Şimdi ben
Ya sen ne biçim konuşuyorsun? Ola da bilirdi.
Ya ayıp ya.
Hayır bak ben ama bir anlatabilir miyim hikayeyi?
Sen şu an gayleri
Hayır.
Varus Varus
ötekileştiremezsin bu arada bak. Ben sana onu söyleyeyim. <laughs> Falan değil mi?
Varus bir tane gay'in vücudu.
Kutulara tek atarım kudretli sakalım. Hiç umursamadım bile çocuğu.
Of çok iyi ya.
Ya, ama bir şey diyeyim mi?
İyi ki de umursamadım, boş konuşuyor ya.
Güzel kostüm çıktı. Beni bir daha umursamasana abi. <laughs>
Kuntay senin için açıyorum, hazır mısın?
Gelsin abi. Kötü çıkmasının imkanı yok abi.
Kunta Kinte.
Hadi.
Aha.
Aynen. Ana Berfin ne haber lan?
Aha, Berfin aynen. Aynısı bu arada.
Aynısı bu arada.
Berfin kara bir şey anasını satayım. Neyse. Klofoman için açıyorum.
Bekle dur abi.
Ne yapayım bekle.
Aç. Aç.
Açtım.
Bekle abi, video kırk dakika olsun.
Oo!
Hadi bakayım.
Bölüm sonu canavarı Klofoman. Hadi Zeki hazır mısın buna?
Evet. Benim.
Bir dakika, yirmi üç olmasın, yirmi üçü sevmem. Olsun ya, çok uzunmuş.
Ben...
Aç geç. <laughs> Ben yeni
<laughs> Oydo!
Onu uğradın.
Oğlum sizin üçünüz de kırmızı çıkardınız ha.
Ya ama.
Canım karım için açayım bir de bakayım.
Eyvallah abi.
Canım karım.
Ya, ya.
Cansu git ya.
Neşeli ama ya.
Ha.
Neşeli şimdi bu bir gönderge. Gönderge.
Aynen.
Neyse siz sayın biricik YouTube'da her videoları izleyen böyle like atan böyle beni ölümüne sevenler için bir açtım şunu ya. Bu kostüm bu arada var ya müthiş. O köpek orada twerk yapıyor ya müthiş ya. Twerk mi denir ona gerçi bilmiyorum da.
The work.
Dans ediyor işte diyelim abi. Sen çok şey yapma.
O zaman sizin için ben bir tane daha açayım ya. Size gönderiyorum bunu bak. Bunu T R'de başka bir yerde göremezsin. Sizin için açtım. Güzel. Güzel. İyi mavi çıkardık bu arada ya. Oğlum ben o değil de sakalla çok yapamadım. Dur bakayım düz açayım. Allah Allah. Full mavi çıkarıyorum ya.
Of çok iyi kostüm.
Ben mavi çıkarmaktan bahsediyorum. Tabii ki iyi çıkarıyoruz da. Yani bir komando garen çıkarmadık daha da.
Bölüm sonu canavarı çıkardım.
Bakın. Oğlum bu boksör de beni ne sevdi anasını satayım.
Geldi kardeşim, sen geldin. Geldin dur. Hadi bunda şu.
Ah, o zaman bunu tüm ekip için açıyorum. Tüm ekip için geliyor arkadaşlar. Gönder gelsin. Ekipler önden gelsin.
Evet gelsin abi.
Aa, Mıstık abim ortama giriş yaptığı
Ha
Aha bir şey daha
anda.
Dupçek mi geldi?
var.
Ah be.
Bu öz daha iyi oğlum. Benim için.
Mıstık senin için açıyorum. Hazır mısın?
Evet abi benim için aç abi gelsin.
Geldi.
Geliyor.
Cadılar Meclisi var. Güzel güzel.
Bak meclisi severiz bu arada.
Abi. Aynen öyle.
Meclis, meclis.
Mecişi mücü.
Meclis.
Tamam şimdi burada bak bu rastgele kostüm kristali. Bunun olayı ne tam bilmiyorum ben. Bunun istatistiği yazmıyor mu ya?
O zaman bunu da bir bay, say baştan yapalım önce. Önce bir canım karım içine. Karım da karım ya. Başka <laughs> bilmem ya. Zebani ama güzel kostüm.
Of bu arada mükemmel.
Gerçekten çok iyi kostüm bu arada. Cihato hazır mısın abisine?
Buradayım abi, patlat.
Patlattım.
Bak.
Of.
Olmadı bu sefer. Ama güzel kostüm gene.
Bence güzel güzel kostüm abi.
Aha Berfin mi gelmiş? Neyse dur Klof'tan sonra.
Evet.
Klof senin için geliyor abisine.
Bekle dur abi dur. Bekle. Bekle. Aç.
Allah Allah.
Onu onu avradı.
Hadi bakayım.
Bu bana gelecek.
Ağlama lan.
Berfin.
Yolla gelsin abim.
Tık.
Ananı avradını.
Aa tam tersi olacaktı lan harbi. Berfin Ahri'yi çıkaracaktı, sen Zed'i çıkaracaktın.
<laughs> Harbiden ya. Ah be.
Mistik.
O zaman ya Mustafa yemiş olmasın kardeşim.
Evet abi. Abi üş diyerek açar mısın benim özellikle?
Üş. <laughs> Ama olmadı orada.
Bak Yumi.
Şey
<chuckles>
Kopya çekme benden ya.
yapamadık. Hayır. Tam yapamadık orada zaten. Neyse Zeki.
Kardeşim o meme benim meme'im bu arada.
Abi biz kaydırma yaptık galiba ya.
Zeki.
Bir saniye.
Şampiyonlarda.
Bir saniye. Bas deme basacaksın kaptan. üç, iki, bas.
Al.
Ama bak.
Ne oldu?
Oğlum ne ahri kostüm ya.
Maviden aşağı yok.
<laughs> Mıstık.
Mübarek maviden aşağı yok.
Lan sen bir ışlayamadın. Bir ışla.
Evet abi ama hissederek bak. Üş! Bak gördün mü?
Yok.
Oo.
Zihin harekatçısı.
Zihnini kullan.
Bak.
Oğlum benim sakal mı bozuldu?
Zihniyle açtı.
Ben bir şunu bir test edeyim bakalım.
Yani sakal bize olamıyor ya artık. Kestirdi ya sana.
Çok mu uzadı acaba ya? Çok uzadı herhalde. Full mavi çık. Bugün var ya sadece mavi çıkardım ha. Ne kötü çıkardım ne müthiş çıkardım yani. Düz. Düzüm ben.
Hadi onu Cansu'ya aç ya.
Ya Cansu'ya da ama bu küre, bütün kürelerimizi Cansu'ya mı açacağız ya? Al Cansu sen. <laughs>
<laughs>
Abi ne ahriymiş be.
Harbiden ya. Ahri bile
Of.
Bu kostüm güzel bu arada.
yani kendini bu kadar çıkaramaz ya. O zaman bunu da tüm sayın siz izleyenler, destekleyen herkes için geliyor ya. Bütün Türkiye için falan.
Aynen öyle. Bas hiçbir şey çıkmayacak.
Yurt dışından izleyenlere niye şey yaptın?
Ay.
Aa üç tane
Oo,
Dışladın.
mavi çıktı bu arada.
güzel.
Ya sen borfin boş şey kasma abi.
Borfin.
Vur.
Morfin.
Vur.
Ama
<laughs>
Bir dakika mevcut.
duyar kasmam lazım bir yerden.
Aha arşım yokmuş. Arşa çıkayım o zaman.
Abi onu
Arş
Şakalara bak.
al.
ileri.
Mükemmel.
Yaz abim. Yaz. bin üç yüz elli.
Tamam. Yazıyorum hemen.
Bak yanlış kaydırma yapma. Bu kim? Vigo.
Abi Zed'i kaydıramam.
Tamam, bin üç yüz elli daha yaz.
Tamam.
Açtın mı hesap makinesini? Kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum abi biliyorum.
Ha tamam.
Tuşlara basabiliyor musun? Artı toplama demek.
Eni, eni de yokmuş. Onu da açalım. bin üç yüz elli daha yaz koçum.
Yazıyorum.
Ya ben de bu kostümlerin çoğu olduğunu varsayarak o yüzden önce açma işlemini yapıyorum. Ha bak mesela o yokmuş. Şu o zaman kırmızıları bir verelim. Kırmızılar çıkardığımız bütün kırmızılar bende var bu arada.
<chuckles>
Kasada mı var?
Hocam değere göre mi sıralasak acaba?
Katada mı var abi?
Ee, bir şey diyeceğim. Ben niye kostüm verdim ki boşuna? Şunları verseydim keşke.
Ver abi.
Neyse ama kırmızıları birleştirmeye de kullanmazsın ya.
Ver abi daha
Doğru.
Neyse şu Ahri yok muymuş bende?
Yumileri de, Yumileri de ver ya boş çar.
Ahri'ydi.
iki tane var, birine ver.
Yumi, Yumi bende vardır o kostümü ya.
Ne ver ya boş.
Yazdın değil mi? bin üç yüz elli daha yaz yeğen.
Yazdım abi, yazdım yazdım.
Yumi varmış. Başka olmayan Komando Garen bile var anasını.
O komando Garen'i kim çıkardı ya? Allah affetsin.
Onu harbi kim çıkardıydı ya?
Clove, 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 Clove.
Ya Allah affetsin kanka.
Alakası yok. Ondan sonra bölüm sonları canavarı Veigar iki tane kırmızı çıkardım abi ben.
Abi biz de çıkarttık ya kırmızı. Boş yapma.
Rakan yokmuş.
Sen bir tane çıkardın.
Bu da güzel kostüm.
Of en güzel kostüm bu arada.
Mıstık Rakan.
bin üç yüz elli mi bu?
Hı hı.
bin üç yüz elli daha yaz. Bu ne?
Geldi.
Neşeli Muhayyi o da var. Başka olmayan
Hepsi var.
Bu ne oğlum, full mevcut.
yok mu? Oğlum bu ne ya?
Yok abi.
Aha!
Aa!
Zebani ammum yokmuş lan.
Aç abi.
Hemen şuradan bir birikim yapalım. Ya bunlar böyle tek tuşla hepsini veremiyor mu ben ya? Keşke önceden verseydim. Sizi bekletiyorum boşuna ya. Neyse daha birleştirme yapacağız zaten ya. Mevcutları birleştireceğim. Ne yapacağım ben başka onları? Totem de varmış daha aşağıda. Yani şu totem görünümleri bazıları çok güzel oluyor da hiçbir zaman tam önemli olmadı ya. Toteme de böyle efsanevi bir şey getirseler aslında orada da bir makara dönebilir biliyor musunuz? Bence eksi... Ulan keşke Riot toplantısında söyleseydim bunu. Hiç aklıma gelmedi.
Animasyon falan totem olsa güzel olur
Hı hı.
Ya
evet.
bin üç yüz elli yazdın mı?
animasyon değil de hani böyle sıfır sıfır nokta bir olaylı. Evet bin üç yüz elli daha yazdım, sen boş yapıyorsun da.
Hı hı.
O zaman şu Yumi'leri şöyle bir arda arda kedileri veriyorum.
Yazdım bak.
Bir tane de köpek veriyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kavga edin lan.
Hayır dur.
Dövüşün.
Ya of.
Oğlum ver lan kostüm. Em
Kız üzüldü.
Oo güzel
Ay çok
Abi.
kostüm.
güzel bu.
emsalsiz.
dokuz yüz yetmiş beş mi?
Bu dokuz yüz yetmiş beş herhalde.
Evet evet.
Kardeşim T R'de yok.
Evet abi.
Oğlum bir şey diyeceğim ama bu dokuz yüz yetmiş beş
Emsalsiz.
Bir paket.
olamaz ya, bir baksana.
Bakayım hemen bakıyorum.
Evet.
Sen bak. Evet.
Bir genel kültür sorusu. Emsalsiz ne demek arkadaşlar?
Ee, onda eşi benzeri olmayan demek.
İşte.
Devam ediyoruz.
Kaydı olmayan demek değil mi ya? Neyse.
Tamam abi sen öyle biliyorsan ne?
Satışta satışta yok o kostüm dokuz yüz yetmiş beş var.
Abi üç tane Ahri koymadık mı ya?
Harbi mi lan? Neyse.
üç tane Ahri var mı?
Tamam al. Sende sıra zaten. Sizin siparişe göre vereceğim. üç ahri çıkar mı? Kardeşim üç ahri.
Abi üç Ahri yoksa şu sağ aşağıda bir Wukong var. Onu alabilir miyim?
Nerede ya, şu mu?
Sol üstte,
Orada bir tane de Garen'i alayım.
Evet başka.
Şurada gözlük var solda.
sol üstte bir Ahri var.
Evet veriyorum hazırsan.
Ver abim patlat.
Patlattım sana. Bir tane poka.
Bu arada yedi yüz elli R P'ymiş.
Aha.
Emsalsiz Trash internetten baktım çekelim.
Oha kutu.
yedi yüz elli mi? Oha!
Oy.
Oha!
Abi ben bir bıraktım zirvede.
Oyda zihin harekatı yaptı bize. Bu kutu da senin için bu arada. Sen, sen çıkardın çünkü. Abi kutu da.
Oha!
Bu kutu da.
Evet.
E, son otuz video.
O zaman bu da senin için abi.
Aynen.
<laughs> Tamam, şampiyon
Evet.
Bundan şampiyon çıkıyormuş abi.
çıkardın zaten. Çok da ses. Evet, kim var? Klof, iste çarlarını koçum.
Abi şimdi Leona'yı ver. Ezin teki çıkardı.
Leona'yı alma ya. Leona'yı ben
Ya.
Ya, boş yapma, geçti abi.
seçtim. Kendi içimde ben seçtim.
Hadi Lee'si ver abi bir tane.
Geçti geçti.
Bir tane de Braum ver.
Ha.
Bu Ezin'in hepsini harcayayım ben.
Ya
Hazır mısın?
Bekle. Dur dur dur.
Braum'u da ben seçmiştim.
Bas.
Berfin orada kendi çarın var senin, çaktırma.
Bir ben bak arada konuştu abi, gitti yandı her şey.
Bas mı dedi?
Yandı.
Oo. Bu kostümü merak ediyordum bu arada.
Oo. Ama
Mükemmel bir şey. Şehir var direkt şey üstünde.
Şey mi, bir tane dinozor oyunu vardı, şehir kuruyordu sırtına.
aa sen oynuyordun abi onu.
<laughs> Berfin orada Li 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 Li'ye var bak, onu seç hadi. Kendi çar.
Evet ya.
Berfin seç abi.
Lilio, Lilia'yı istiyorum abicim.
Ha.
Tamam. Sonrasında Ahri'yi istiyorum yukarıda. Ahri yukarıdaki Ahri'yi istiyorum.
Ha. Varmış lan ahir tane.
Ee, e, bir de Kayısı istiyorum.
Ya bu kadar sanki şey seçiyorsun ya, hadi söyle.
Bas.
Manavdan sebze seçiyor sanki.
Hayır birden ya, iki saat onları düşünüyor ya. Al.
Al
Al işte.
Sağ ol.
Çıkana bak ana,
çıkardın abi. Kaç R P
Teşekkürler, iyi günler.
tipe bak anasını satayım.
<laughs>
Kaç R P bu kaç?
Ha?
beş yüz yirmi falan o ya.
Mıstık abim. Hemen hemen seriden alalım
dört yüz elli mi öyle bir şey?
Hemen abi.
mıstık.
Abi şu iki tane hatırayı koy direkt.
yedi yüz elli diyorum ya ben.
Şunları mı? Aynen.
Aynen abi. Başına da bir Lee Sin. Tık.
Tamam.
Çok özür dilerim.
Giysin ama uğurlu.
Clove sen üç bin iki yüz elli yazdın değil mi
Patlat gelsin abi.
Patlattı.
Sona'ya?
Yazdım.
Evet, oyun bozuldu. Güzel
Tamam tamam
üç bin
kostüm.
güzel güzel.
ne üç bin on bin sekiz yüz değil mi o sonra kostümü?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz elli yazdım abi zaten. bin sekiz yüz yirmi miydi elli miydi neydi
Ha tamam, ben yanlış duydum ya. Neyse.
bin sekiz yüz yirmi.
öyle bir şey yazdım.
Mıstık ne çıkardı onu unuttum ya.
Zihin harekatçısı Zyra.
Suş.
Yok, Su şehri pardon. Zihin harekatçısı.
Ha.
Suş Evelyn lan o.
Evet Zeki söyle koçum.
Ya direkt alttan üçlüye taka taka tak bas. Onlar gibi.
Altta iki var ama.
Hiç beklemedim o zaman.
Aynen öyle. Ya.
Aha! <laughs> Zeki!
Ya Zillion. <laughs>
Bakayım.
Ya abi var, bırakmıyor.
Zillion O T P ya bu adam.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Dedem ya.
Dedem benim ya. Z harfine geldiğimizde bu kostümle oynayayım, tamam mı? Hatırlatın. <laughs> Oha.
<laughs> Ben de o iş. üç yıl sonra.
Evet o zaman şimdi bir canım karım için seçeyim ben. Canım karım benim neyi sever? Ee, buradan Veigar'ı kesin sever zaten. O Sivir'i de sever yüzde doksan.
E, Ekko'yu da sever bence, Ekko'yu.
Ya bence Senna, Senna ya.
Ekko'yu değil de Nidalee.
Senna.
Ay Sena, Sena'ymış
Ha sen.
Nidalee mi var burada ya?
lan o.
<laughs> Onun için de açayım hadi, onun gönlü kalmasın. Açtım bakım.
Oy!
Oo.
Ya Cansu main
Hatıra.
Yasuo'ya gelince de bunun abi.
çarı.
Abi bunda Yasuo videosu bunda.
Ya onunla o kostüm o kadar iyi değil ya.
Ya bunu da beğenenler için yapalım, sonra yorumda sövmesinler.
Evet çok kötü.
Bunu bir tane de kendim için açayım ya. Kendim için, annem için. Tık. Sakalla bastık.
Abi ben bugün
Oy.
Oy.
sadece mavi çıkarıyorum ya.
Adam kendini çıkardı.
Abi sen geldin.
<laughs>
Ha ben gel. Kardeşim ya merhaba. Ne yapıyorsun ya? Evet. Alalım. Ne yaptık?
Bin- on sekiz bin dört yüz yirmi beş R P.
on sekiz bin mi? Oğlum kaç sayfa çıkardık biz?
dört yüz yirmi beş.
dört.
on dört tane kostüm açtın abi. on dört tane kostüm çıkardın.
Harbiden on dörtmüş lan.
Hey maşallah.
Vay be. Bayağı iyi çıkarmışız ha.
Bayağı iyiydi bu arada.
Ya full mavi çıkardık. Bir kırmızı bunu aldık. Çünkü kırmızıların da çoğu var herhalde bende. Neyse bu video bugünlük bu kadardı.
Var abi.
Daha fazla uzatmadan videoyu burada bitirelim. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içerik için lütfen tabii ki çekiliş için de videoyu beğeneceksiniz ama onun için onun dışında da bir sebep vereyim. Daha fazla bu kutu videoları gelsin diyorsanız izleyeceksin, yorum yapacaksın, abone olacaksın. Bu iş böyle ilerliyor. Bu ekmek teknesi böyle yürüyor. Anladın? Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın kaptan. Out.